Milan efsaneleri mi, Juventus efsaneleri mi? Dida mı, Buffon mu?
Dida'ya sorun, Buffon der.
Buffon.
Buffon.
Tartışmasız Buffon.
Maldini mi, Chiellini mi?
Tabii ki Maldini.
Maldini.
Chiellini de buna Maldini derdi.
Chiellini Juventus için çok önemli bir efsane ama Maldini.
Nesta mı, Cannavaro mu?
Cannavaro diyeceğim. Sonuçta altın topu da var.
Cannavaro.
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 Cafu mu, Zambrotta mı?
Net Cafu.
Cafu.
Zambrotta.
Ben biraz İtalyan futbolunda bıraktığı izi de değerlendireceğim. Zambrotta.
Gullit mi, Zidane mı?
Ben Zidane'ciyim.
Zidane.
Gullit'e yazık olacak. Zidane.
Zinedine Zidane.
Kaka mı, Nedved mi?
Burada Kaka Leite.
Müjdat olsa Nedved der. Kaka.
Ben Nedved diyeceğim.
Efsaneleri karşılaştırıyoruz. Nedved daha büyük bir efsane.
Marco van Basten mi, Alessandro Del Piero mu?
Marco van Basten.
İkisi de hem Van Basten hem Del Piero.
Bir küçük farkla Van Basten diyorum.
Ben Del Piero'yu daha çok izledim. Hatta Van Basten'i hiç izleme fırsatı bulamadım hayatım boyunca. Büyüklerim anlatıyor, videolarını izliyorum ama benim için Del Piero.